Herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Benin'den 3. veya 4. videomuzdayız şu anda. Burası benim 109. ülkem ve Baran abiyle beraber Afrika Uluslar Kupası'na doğru çıktığımız yolda sağlıklı, güzel bir şekilde devam ediyoruz yolumuza. Şu anda Benin Ganvie'deyiz. Ve geldik. Yes. Ça va? Ça va bien. <laughs> Ve su üstündeki yerleşim yerlerinin de olduğu göle geldik. Mükemmel bir koku karşılıyor tabii ki bizi. Ama biz bu kokuyu ne yapıyoruz? Seviyoruz. Çünkü burası Afrika. Ya, çok güzel gözüküyor. Süper. <laughs> Benim de olay şuymuş arkadaşlar. Erkekler balıkçılık yaparmış. Kadınlara getirip bırakırlarmış. Kadınlar da bu arkamızdaki pazarda satarlarmış. Kotonu'dan da başka şehirlerden insanlar gelip onlardan balıkları satın alırlarmış. Şu an buradaki yabancı tek ikili biziz bu arada. Bizden başka yabancı yok. Şimdi bize bir bot lazım. Şöyle bir şey kiralayacağız. Bir saatliğine falan onunla önümüzdeki gölde gezeceğiz. Çok özlemişim Afrika'yı ya. Çocuğa bak. Sen kaç yaşındasın ya? Öyle bir şey. Böyle insanlar büyük ihtimalle evlerine gidiyorlar, geri geliyorlar. Veya çalışıyorlar, geri geliyorlar. Burası bir liman. Bak gidilecek yeri söylüyor.
Ganvie.
Ganvie. Aa, <laughs> Ganvie diyormuş.
The taxi.
Is it taxi?
Boat taxi.
Do you know how much is it?
To Ganvie is 1000 per person.
Yeah. 1000. Kişi başı buradan Ganvie'ye gitmek. Ganvie uzak bir yer değil. Şu an bu bölge aslında Ganvie gibi düşünebilirsiniz. 1000 sefaymış, yani 2 dolar gibi. Sanırım bununla gideceğiz. Evet. Hadi bakalım. İyi, gayet konforlu. Geniş. <clears throat> I'm good. How are you? Ça va? Ça va. <laughs>
Where do you go?
I don't know. We are going somewhere.
What are you go?
Yeah, we are going Ganvie. <laughs> Nereye gidiyoruz diyor. Nasılsınız diyor. Geldim dayı. Okay. Thank you bro. Bonjour. Yeah. Geldik. Hello, sen ne yapıyorsun orada? <laughs> Allah aşkına aşağıdaki çocuklara bak. Burada var, burada var, şurada var. Her yerde çocuklar var.
İşte bu.
<laughs> <laughs> Fotoğraf çekildiler. Siu.
The familiar boat.
Evet, şimdi su üstündeki köye geldik. Bayağı adamlar suyun üstüne yapmışlar köyü. Bu tarz köyleri hep böyle şeyde görüyordum. Asya'da falan bayağı vardı ama Afrika'da sanırım daha önce görmemiştim. Hatırlamıyorum şu an gördüysem de. Adamlar bayağı iki katlı apartman yapmışlar. Böyle müstakiller çıkmışlar yani. Burada okul, hastane, mezarlık, market birçok yani ne istiyorsanız var. İnsanlar burada çoğunlukla balıkçılık yapıp ondan sonra da merkeze gidip satıyorlar. Ama bu arada mesafesi de az değil. Biz 20 dakikadan beri falan hızlı botta gidiyoruz. Yani motorumuz var bizim. Onlar motorsuz kayıklarda artık bir saat, 1,5 saat falan kürek çekiyorlar. Çok çocuk var ya. Ve geldik bakın. Buraya her şey remote olarak yani sonradan geliyor. Kendileri bu şekilde bakın getiriyorlar. Muzlar, kolalar, şekerler. Böyle küçük.
Business woman.
Baksanıza ya. Bak adam yemek yapıyor ya. Ablamız orada yemek satıyor. Restoranı var. Çok iyi değil mi?
This is the water station.
Hello, ça va? Ça va? <laughs> Buyurun. Böyle bir mükemmel bina olabilir mi ya? Expotel Ganvie Chez Rafael. Rafael Şef'in mekanı. Çok iyi mekan. Burası buranın ana caddesi. En çok insan burada var. Burası da bir market. <laughs> Ça va? Bien, ça va? Ça va da nasılsın? İyi misin? İyiyim. Yani ça va nasılsın? Ça va iyiyim. Sonra da şöyle burada başka birisi bir yine kayık yapıyor kendine. Bakın burası bir kuaför arkadaşlar. Hiç su üzerinde bir kuaför hem de evet kuaför, sadece kuaförmüş. Burada kıyafet satıyor ablalarımız herhalde ya da kendi kıyafetleri bilmiyorum. Evleri de içerisi, ablamız içeride oturmuş uzanmış. Çok iyi yer gerçekten ya. Ama şarkı söyleye söyleye geliyor. Ya da şey satıyor.
Bonsoir.
Trafik de var bu arada yani. Az bir trafik de yok.
Bonsoir.
Baran abi herkese bozar. <laughs> Herkese selam veriyor. Herkese tanışmaya çalışıyor. <laughs> Çok iyi ya.
Herhalde birinden kürek yemeyiz değil mi?
<laughs> Abi çok tatlı Benin insanı ya. Biz çok sevdik Beninlileri.
Hello.
Baksana da şuraya ya. Neredeyse 3 katlı yer yapmışlar. Alt taraf garaj, üst taraf ev ve dükkan. <laughs>
Çok tuhaf bir yerdeyiz lan.
Abi ilk defa ben böyle bir su üstünde köy gördüm. İlk defa böyle bir yer gördüm.
Tuhaf bir yer. Başka bir dünyaya geldik.
Daha önce bir sürü su üstünde köy gördüm dedim size. Ama böyle bir şey görmedim arkadaşlar. Bu çok büyük ve çok farklı. Yani şu ana kadar Afrika'da gördüğüm en ilginç şeylerde ilk sıraya koyarım yani. Su üstü köy derken ben bunu beklemiyordum. Burası gerçekten bir köy. Ve dediğim gibi merkeze uzak burası. Yani hızlı botla 20 dakika, kayıkla çekerek bir saatten önce gidemezsiniz. Ve şu anda burada kurak sezon yaşanıyor ve suyun yüksekliği 1 metre ama yağmur sezonu geldiğinde suyun yüksekliği 3 metreye kadar çıkıyormuş. Ve bakın burası da, this is water station, right?
Yes.
Burası da su merkezi. Sadece 5 tane varmış bunlardan. Ve insanlar buraya gelip buradan sularını alıyorlar. Bakın böyle çocuklar. Sabah öyle bidonlarla <laughs> bir şeyler dedi ama bu şekilde bidonlarla sularını evlerine götürüyorlar. Çok garip bir ortam abi. Gerçekten hani inip aralarına gitme şansınız yok arkadaşlar. Çünkü herkes botta. Yani başka bota geçmemiz lazım. <laughs> İnsanların yanına gidebilmek için. Öyle bir yer burası. Çok garip ya. Bu taş bina var. Baksana kocaman öküz gibi bina yapmışlar ya. Şu an güneş oradan batıyor. Baya parlıyor ama yani baksanıza. Abi gördün mü binayı?
Yenilerinden galiba.
Tabii tabii.
Church, church.
Church mü?
Sled, sled.
Abi kilise yapmışlar.
Sled.
Yani en yararlı olması gereken şey, gitmişler herifler burada aradan hiçbir şeyleri yok. Gitmişler kocaman kilise yapmışlar.
Bonsoir.
Ne diyeyim ya? Ne diyeyim? Bu adamların burada dine mi ihtiyacı var ya? Baksanıza çocuğa Allah aşkına.
Abi 5-6 yaşındalar ya.
Tabii canım ya. Bizde işte iPad yaşı işte. iPad'e gelme yaşı. <laughs> Bizde iPad yaşına gelirsin, burada da su istasyonundan su alma yaşına geliyorsun.
Su üstündeki böyle bir yere geldik. Bakın direkt adamlar betondan yapmışlar yani. Nasıl yaptıklarını sorgulamıyoruz. Bunun altında bir kara parçası olabilir bu arada. Yani küçük adacık gibi. Şimdi hoppa. Ah, my glass.
Hoppa. Gözlüğü mü kaldı?
Yeah. Yeah. Thank you. Allah, Meksika'dan aldığımız gözlüğü <laughs> bırakıyorduk Allah. Abi çok güzel bir yer. İyi ki gelmişiz ya. Var ya. Efsane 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 güzel bir yer. Şu an karşıdan güneş vuruyor. Bakın çok güzel gözüküyor. Mükemmel bir yer ya. Nasıl? En son Brunei'de gitmiştim sanırım Asya'da su üstü köyüne. Ama orası böyle değildi. Burası yaşamın dibi ya. Yaşıyorlar ya. Orada da yaşıyorlardı ama daha yine turistik aktiviteye dönmüştü burada ya. Turistik hiçbir şey yok. Yaşıyorlar burada. Burası adamların yaşam merkezi. Köyleri ya. Şimdi böyle bir terasa çıkıyoruz. Vay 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 vay. Neler yapıyorsun ya? Bakın böyle yukarı çıktık. Ve yukarıdan manzarası da bu. Şuraya bakar mısınız ya? Cidden mükemmel bir görüntü. Yani görsel olarak, yaşam olarak değil de. Su üstü köyde nasıl tuvalet olur? İşte böyle olur arkadaşlar. Bu da tuvaletinizin manzarası. Geldik şimdi su üstündeki restoranımızdan bir tanesine. Biramızı içiyoruz. Biramızı içtikten sonra da artık yavaştan geriye doğru yola çıkacağız. Her şey gerçekten çok güzel arkadaşlar. Şu anda olduğumuz yerde arkadaşlar Lovers Road, yani Aşıklar Yolu diyebiliriz buraya. Akşam olduğunda gençler, aşıklar botlarında buluşup buralarda zaman geçiriyorlarmış. Siz var ya, güzel, romantik, tatlı. Botta aşk ya. Hello, ça va? <laughs> Allah seni yerim. Çocuk çırılçıplak ya. Çırılçıplak ya.
Sorun iyi büyük oluyor.
Bakın bu arada camisi de var arkadaşlar. Hani şaka değil.
Yeah.
Buranın bir camisi var ya.
Heh. Bir çıplak çocuk, iki çıplak çocuk. Bir dakikada üç çıplak çocuk gördük, öyle söyleyeyim. Hatta şöyle bir tane de <coughs> fotoğrafımız olmasın mı ya? Şöyle. Çok iyi ya. Bayağı sevdim yani. Baksanıza ya. Ama burada yaşamak o kadar zordur ki yani evden çıkmak demek ne bileyim 10 dakika bot çekeceğim, 20 dakika çekeceğim, 30 dakika çekeceğim artık. Merkeze gidiyorsam belki 1-1,5 saat yani. Çok zor iş. Hello. <laughs> Abi herkes o kadar tatlı ki el sallıyor, gülüyorlar. Sabah. Evet, bu kız gülümsemedi. <laughs> Çok tatlı yer abi. Gerçekten çok ama çok sevdik. Kesinlikle kesinlikle bir daha gelinecek bir yer burası. Sırf gelişimini görmek için. Çok iyi. Bakın bir su istasyonu da burada var arkadaşlar. Yine burada da bidonlarla bekleyen insanlar var. Orada da sular dolduruluyor şu anda. Evet, artık videomuzu burada sonlandırabiliriz bence. Güzel, keyifli video oldu. Benin'de Ganvie diye bir yer olduğunu ve burada da böyle bir köy olduğunu öğrenmiş olduk. Çok keyifliydi ya. Gerçekten Benin o kadar güzel bir yer ki. Yani güvenliği, yemeği, insanı, fiyatları, her şeyle mükemmel bir yer. Benin Turizm Bakanlığı'na elçiliğine sesleniyorum. Beni buranın turizm elçisi yapın. Çok güzel bir yer burası. Ben bayıldım. Ve bir daha da kesinlikle buraya geleceğim. Bye bye. <laughs> Çocuklar el sallıyorlar. Evet, bitiriyoruz artık. Çok iyi bakın kendinize arkadaşlar. Bu videoyu da sevdiklerinize, eşinize, dostunuza gönderirseniz çok sevinirim. Öpüyorum herkesi. Ben Benin'deyim. Baran abiyle beraberiz ve Afrika'ya devam ediyoruz. Hadi bay bay.